Asayiş uygulaması devam ediyor. Polis ekipleri, belirli ekipler araçları önce durduruyor, ardından
Sıfır akıl.
Motorist değil. Ehliyetin var değil mi? Gel bana doğru gel. Geçin araya.
Devam et abla, devam et. Mesafe var, devam et.
İl Emniyet Müdürü Yardımcısı Turt arz ederim sana.
İl Emniyet Müdürü Yardımcısı Kadir Arslan arz ederim sana.
Merhabalar. Nasıl uygulamalardan memnun musunuz?
Memnunuz. Yani yer yer polisler oluyor.
Tabii İstanbul halkımızın huzur ve güvenliği için, kamu düzenini korumak için, suç ve suçla mücadelede kararlılığımızı göstermek için sahalardayız. İstanbul Emniyet Müdürlüğümüz Bağcılar ilçemizde Asayiş ve Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğümüz ekipleriyle koordineli bir şekilde zehir tacirlerine karşı,
Abi şu sağ tarafta çok yaya var, onlara duyarlı olalım.
çetelerine, sokak çetelerine karşı mücadelemizi yapıyoruz. Ve bununla beraber özellikle yasa dışı kumar gibi ailelerin dağılmasına neden olan, alın terini sömüren, Ekonomik ve sosyal anlamda toplumu tehdit eden kumarla da mücadelemiz devam edecektir. Bu konuda yasa dışı kumar oynatan mekanlara, yasa dışı sitelere karşı da buradan mücadelemizin devam edeceğini, aynı kararlılıkla mücadelemizi artıracağımızı ifade etmek istiyorum. Daha güvenli bir şehir için, daha güvenli bir İstanbul için bu uygulamalarımız devam edecek. Tabii bu arada 10 Aralık 2016 tarihinde şehit olan Vodafone Arena patlamasında şehit olan 46 şehidimizi de rahmet ve minnetle anmak istiyorum. 11 Aralık 2018'de şehit olan Rize Emniyet Müdürü Altuğ bu kardeşimiz de bugün yıl dönümü. Onu da rahmet ve minnetle anıyorum.